En iyi eğitim sistemi sihirli matematik eğitim uzmanı Bülent Gündağ Mert geliyor. Bülent Hocam. Her zamanki coşkusu.
İzniniz olursa küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Çok küçük. Eve hızlıca gelir ve babasının böyle paçalarını çekiştirdiği bir çocuk. Der ki beni, beni parka götürecektin. Baba tabii yorgun argın. Bir şey bulup da bundan kurtulmak ister. Yerden aldığı bir gazeteye bakar, dünya haritası var. Der ki bu, bu dünya haritasını yırtıyorum. Eğer bunu düzeltirsen seni parka götüreceğim der. Çocuk heyecanla bütün yırtılan parçaları alır ve odasına gider. Babasının aklına şu geçer ki nasıl olsa büyük bir dünya haritası, bunu istese de yapamaz, yaparken uyuyakalır. Ben de bugünden yırtarım diye düşünür. Ama çocuk beş dakika geçmeden gelir. Bütün dünyayı düzeltmiştir. Baba çok şaşırır. Ve sorar, nasıl yaptın der. Arkasını çevirir, bak burada bir küçük bir çocuk resmi vardı. Bir çocuğu düzelttim, dünya düzeldi der. İşte bu hevesle ve bu vizyonla çıktığımız yolculukta o bir çocuğu değiştirmeye devam edeceğiz. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Bülent Hocam. Bunu alayım fotoğrafı.
Teşekkür ediyoruz.
Tekrar tebrik ediyorum.